İlk önce ben döndüreceğim. Harika, bir sürü farklı dondurma. Bu sadece hayal edebildiğiniz bir şey. Kate, şimdi döndürme sırası sende. Başım dönüyor galiba. Orada ne düştü? Hayır. Benim suçum neydi? Biberler çok acılar ama. Lezzetli bir pastayı bile tadamayacağım.
Awesome!
Evet, biberli kekin gittikçe daha tehlikeli görünüyor. Ama dondurma pastayı sadece süsleyecek. Çünkü parlak, güzel ve çok lezzetli.
Awesome!
Pastayı nasıl daha da güzelleştireceğimi biliyorum. En tepeye bir kek inşa edeceğim. Dondurmam tam da kovada. Ayrıca pastayı daha da yükseltmek harika olur. Örneğin dondurma toplarının yardımıyla.
Awesome!
Vay be, ne kadar uzun. Ne kadar lezzetli olduğunu henüz bilmiyorsun. Şimdi bir parça deneyeceğim ve her şeyi ayrıntılı olarak anlatacağım. Bu harika. Düşündüğüm gibi çok lezzetli. Kate, belki sen de denemek istersin. Tabii istiyorum. İster misin ama almayacaksın. Böyle büyük bir biberli pasta senin beklerken neden benim pastama ihtiyacın olsun ki? Hadi başla. Umarım birkaç ısırıktan sonra burada yangın çıkarmam. Bol şans dileyin. Ağzım yanıyor, korkunç. Bir daha ağzından bir ısırık almayacağım. Bu gerçek bir işkence. Öyle mi? O zaman ceza çarkına başvurmamız gerekecek. Bakalım senin için ne ceza olacak? Tabasco. Yani pastanı daha da acı hale getirmem gerekecek. Ve bu konuda tabasco sosu bana yardımcı olacak. Ne yapıyorsun? Dur. Şimdi maviden kırmızıya döndü. Ne korkunç. Şimdi kesinlikle yanacağım. Eğer burada bir yangın çıkarsa o senin sorumluluğunda Tom. Ne kadar acı. Ağzımı bile hissetmiyorum. Ayrıca kulaklarından da buhar çıkıyor. Of of, sanırım uçtum. Nereye? Pastayı kim bitirecek? Görünüşe göre bu sefer tekerleği kendimiz durdurmamız gerekiyor. Bunu gözlerimiz kapalıyken yapacağım. Bu da ne böyle? Mayonez ve turşu mu? Salata yapmayı planlamıyorum ki. Beklemek zorundayız. Kesinlikle şanslı olmalıyım. Bu hiç adil değil. Tekrar oynamalıyız.
No.
Her şey çok dürüst. Ve eğer hile yaparsan ceza çarkını almak zorunda kalacağım. Peki çikolatam nerede? Nutella'ya ve Bueno'ya ayrılırım. Gördüğüm en yüksek kalori burgeri pişirmem gerekecek. Mayonez çok kötü. Sanki sadece yağdan yapılmış.
Ama Nutella süper resmen. Onu sürekli yerdim. Pastanın üzerine mayonezi nasıl sıkacağım? O kadar kalın ki. Bu onun çok şişman olduğu bir kez daha kanıtlıyor.
Awesome!
Var bir fikrim. Nutella da çok. Bu yüzden macun yapar kimi yaptığı gibi çalışacağım. Sadece pastayı çikolatalı makarnaya doldurmamız gerekiyor. Belki de hayatımın en lezzetli çikolatası budur.
Okay.
Şimdi sadece pastayı pastanın üzerine bir rulo ile dağıtmak kaldı. Böylece eşit derecede lezzetli olacak. Ben de denemeliyim.
Uh-oh.
Oo, şimdi yüzüm tamamen çikolatalı. Ve bu harika. En azından bir yerlerde lezzetli bir şey deneyeceğim. Aptal mayonez hala dökülmüyor. Hadi. Nihayet. Ama bu sadece iğrenç görünüyor.
Bingo!
Pastamla bir şeyler yanlış. Belki de yeterince düz değil. Tekrar kontrol etmeliyim. Bu arada ben de ruloyu ödünç alacağım ve mayonezleri her yere dağıtacağım. Neyin yanlış olduğunu anladım. Yukarıdan biraz daha da şey yatmak gerekiyor.
Really?
Bu ne? Bu nereden geldi? Mayonez mi? Kate, sanırım bunun kimin suçlu olduğunu biliyorum. Pastamı mahvettin. Kavanozu neden koluma alıyordun? Beni nasıl rahatsız edeceğini bileceksin. Çıkarmama yardım et. Yok fazladan zamanım. Hala pastanın üzerine çikolata koymam gerekiyor. Bu arada bu çok sorumlu bir iş. Mükemmel oldu. Peki ben ne yapacağım bunlarla? Bu artık daha zor. Özellikle elim onun içinde olduğunda. Bak nasıl bir pastam oldu. Çok çikolatalı ve çok büyük. Ben de öylesini istiyorum. En azından denememe izin verir misin? Ben de sana pastamı ısmarlayacağım. Senin mi? Çok çirkin görünüyor. Hayır, benim çikolatalı mucizem bana yeter. Ne kadar lezzetli. Millet, herkese böyle bir pastayı denemenizi tavsiye ederim. Bu tarif edilemez bir his. Ben de denemek istiyorum. Sanırım bu kadar heyecanlanmayacağım. Yüzünü görmeliydin. Berbat bir pastam var. Bu sefer bana ne düşecek? Vay canına, pamuk şeker. Harika. Umarım benim için de lezzetli bir şeyler olur. Of ya, sadece küçük mumlar.
Bunlar yemen gereken mumlar. Buna bakıp çok güleceğim. Ama benim bir sürü pamuk şekerim var. Sadece yemek yemekle kalmaz, aynı zamanda ondan gerçek bıyıklar da yapabiliriz. Ve sadece bıyık değil, sakal da. Şimdi ben korsanım. Yine de pamuk şeker harika bir şey. Lezzetli ve çok kullanışlı. Haklısın. Ayrıca ben de pamuk şeker istiyorum. Umarım senin için sakıncası yok. Gerçekten çok lezzetli.
Awesome!
Lezzetli mi? Bunu nasıl cüret edersin? Tüm pamuğumu geri ver. Ona dokunmana izin vermedim.
Hey!
Şu an pastayı süsleyeceğim. Her milimetrik pamuk yünü benim için çok önemli. Ve pamuktan çok güzel figürler yapabilirsiniz. Tavşanlar ve hatta bir ördek bile. Lezzetli ve büyük pastamda çok havalı görünecekler. Şimdi bu mucizeyi deneme zamanı. Çok lezzetli, düşündüğüm gibi. Mumlarla yapılan pasta tabii harika da ama nasıl yiyeceğim? Onları sadece üflemem gerekiyor. Ama bu çok havalı görünüyor, itiraf etmeliyim. Haklısın. Kek harika oldu. Şimdi mumları yakmanın zamanı geldi. Daha da havalı olması için. Şimdi her şeyi havaya uçurabilirsiniz. Bu komik mi? Alarm senin yüzünden çaldı. Şimdi hepimiz ıslanacağız. Ben ne yaptım hiçbir şey görmüyorum. Aptal su. Tom, bunların hepsi senin yüzünden. En azından pastanın zarar görmemesi iyi bir şey. Benimki yararlandı. Yine de hala inanılmaz derecede lezzetli.
Awesome!
Benim de deneme zamanım geldi. Tabii ki mumu hissediyorum ama pasta hala harika. Sevindim. Acaba bu kapakların altında ne var? Ey, daha önce hiç bu kadar iğrenç ve büyük bir şeker görmemiştim. Benimki de öyle. Ama en azından o kadar büyük değil. Kızlar, bu sefer kesinlikle şanssızız. Ama en şanssız olan kendi. Aynen. Ama önce sen lollipop yemelisin. Çünkü en küçüğü sende. Tamam, deneyelim. Umarım kusmam. Ay, bu kadar lezzetli olduğunu hiç düşünmemiştim. Ay, sanırım sinek hayata döndü. Ay, ne iğrenç bir şey. Aslında canlı bir sinek vardı. Neden gülüyorsunuz? Polly, sıra sende. Ben bundan korkuyordum. Umarım bu akrep beni sokmaz.
Cool!
Ama lollipopun tadı gerçekten de fena değil. Onu çabucak yemeyi çok isterim.
Uh-oh!
Sanırım içindeki sürprizi tamamen unutmuşum. Bu gerçek bir akrep.
What?
Az önce burnumu soktu. Acıtıyor zavallı burnum. Ve kendine arkadaş diyorlar. Gülüyorlar bana. Kendi senin sıran. Hadi dene. Neden ya? Balık beni kesinlikle sokmayacak. Sadece iğrenç. Ama haklıydınız. Lollipop'un tadı gerçekten hiçbir şey değil.
Awesome! Oh, man!
Bir fikrim var. Polly o yemek yerken hadi oynayalım. Polly uyumayı bırak. Uyan dedim sana.
What?
Kendi neredeyse bitirmek üzere.
Oh, come on!
Bunun için neden bu kadar zaman harcıyorum? Bu şekeri daha hızlı yemek için harika bir yol var. Aa, bizi korkutuyorsun. Ve şimdi kızlar hazır. Beni uzun süre beklemek zorunda kalmayacaksınız. Çok lezzetli. Aynen. Çok sevindim. Ve yine de kaldı. Peki ya balık? Onu unuttuğunuzu sanıyordum. Çok iğrenç bir şey. Ayrıca ondan çok kötü kokuyor. Ay, yaşıyor ve beni vurdu kuyruğuyla. Kendi balığı tarafından dövüldü. O hiç komik değil. Bunun için onu hemen şimdi yiyeceğim. Ay, sanırım biraz acele ettim. Çünkü bu çok iğrenç. Neredeyse kusuyordum. Ama yine de onu sonuna kadar bitirmen gerekecek. Bunu biliyorum. Ay, iğrenç ama başardım. Ay, acıtıyor. Kendi bir dahaki sefere dikkatli ol. Ups. Bu sefer ilk kapıyı ben açıyorum.
Okay.
Ay be, Twix'e bayılırım. Harika. Ben çikolatayı seviyorum. Ama neden bu kadar küçük? Şanssızım.
Awesome! Come on!
Vay canına, ama bende ne kadar büyük bir şey var baksanıza. İşte bunu anlıyorum. Çikolatalı çubuk. Zara, ama önce sen yiyeceksin.
Okay.
Seve seve. Umarım çikolata en azından en lezzetlisi olur. Onu ellerimle yemek yeterince zor. Bu yüzden bunu cımbızla yapacağım. Deneyelim. İnanılmaz. Gerçekten çok lezzetli. Onunla hızlı başa çıkabilirim.
Okay.
Tamam, kocaman çikolatayı gerçekten çok istiyorum.
Awesome!
Lila, neden bana atıyorsun ambalajı? Bu hiç hoş değil. Sadece Twix'ten bir ısırık almak çok istedim. Bu inanılmaz derecede lezzetli. Bu yüzden tüm çikolatayı bir kere de yemek istiyorum. Hey, dikkat et, bu hızla çikolatayla dolduracaksın bizi. Lezzetli çikolatayla bu kötü bir şey mi? Ay, yoruldum yemekten. Hayır, ikinci parçasını da bitirmen gerekecek. Deneyelim. Çok hızlı bir şey yemenin bir yolunu biliyorum. <laughs> İşe yaramadı.
Şimdi işe yaradı. Sadece yardıma ihtiyacım vardı. Boynuma ne oldu? Ay! Üzülme, sana yakıştı. Pekala, şimdi çikolata yeme sırası bende. Ama önce onları kullanarak Lila'yı saklaştıracağım. Acaba dişleri olan bir vampire benziyor muyum? Evet öyle. Sadece dişleri neden kahverengi? Ama herkesi güldürdüm. Şimdi çikolatayı yiyebilirim. Nefis. Yine de Twix'ten hiçbir şey daha iyi yoktur. Geriye kalan tek şey parmaklarını yalamak. Bu sefer bizi ne bekliyor? Hepsi bu kadar mı? Ama karpuz kemikleri bile yenmiyor. İşte bende gerçek bir karpuz var. Daha doğrusu onun bir parçası. Ama bende kocaman bir karpuz var. Ama Polly'ye vermeli kabul ettiğim ilk kişi odur. Doğru, çünkü ben burada en açım. Lezzetli. Ne kadar sulu ve tatlı bir karpuz. Onunla çabucak başa çıkabilirim. Leziz. Ama bunları nereye atacağım? Lila, bana yardım et. Tamam. Polly tohumların karpuzumun kabuğunu deldi. Şimdi içinde bir sürü renkli şeker olduğunu biliyorum. Hmm, ayrıca çok lezzetli şekerler. Tamam, neyi bekliyorum? Tüm şekerleri bir kere de yemeliyim. Çok lezzetli. İçinden bir ses bana karpuzun kabuğu da çok lezzetli olacağını söylüyor. Gerçekten de öyle. Çok mutluyum. Ne kadar şanslıyım. Kızlar, kendimi çok kaptırdım. Pekala Zara, senin yeme zamanı. Karpuzun kemiğini mi yemek çok garip bir şey. Hiç lezzetli değil. Ama ne yapacağımı biliyorum. Neden kendime gerçek bir karpuz yetiştirmiyorum? Büyükanne bana bitkilere nasıl düzgün bakılacağını öğretmişti. Zara, dikkatli ol. Masanın her tarafına toprak dökeceksin. Ay! Of ya, ağzıma bile girdi. İşte yapılan çukura bir kemik koymamız gerekiyor. Ve orada gömülmesi gerekiyor. Ondan sonra onu suyla dolduracağım. Tek yapmamız gereken beklemek.
Awesome!
Vay canına. Ne kadar çabuk oldu. Başardığına inanmıyorum. Olamaz. Karpuzum büyüdü. Şimdi her şey yemek zamanı. Kıracağım onu. Sonunda ben her tanesini yemek istiyorum. Sonunda taze, tatlı ve sulu karpuzun tadını çıkarabilirim.
Leziz. Çok mutluyum. Lara çok komik yiyorsun ama sen çok iyisin. Okay. Çocuklar, yemeğimi ilk açmak istiyorum. Vay canına sakız. Ne kadar havalı. Onu aldığıma sevindim. Ne koku ama işte bu. Henüz sakız ağzıma koymadan ama şimdiden lezzetli. Ne yapıyorsun Tom? Aslında herkesi beklemelisin. Bakalım benim kapağımın altında ne var? Vay canına, burada da sakız var ama Polly'dekinden çok daha fazla. Bu duruma bayıldım. Hemen ambalajdan kurtulmamız gerekiyor. Ne yapıyorsun ki? Tüm ambalajları bize uçuyor. Bitirmene sevindim. Geriye kalan tek şey benim porsiyonumu açmak. Vay canına, bir kere de yüz paket sakız var. O kadar çok ambalajı nasıl temizleyeceğim? Vantilatör kullanmayı deneyeceğim. Harika, başardım. Tom, senden biraz alabilir miyim? Hayal bile etme Polly. Polly hiçbir şey almadı. Tamam, neyse, kendi sakızım var ve önce onu denemek istiyorum. Siz de bitirmemi bekleyin. Ne kadar lezzetli. Şimdi baloncukları şişirebilirim. Ezik. Yine işe yaramadı.
Oh.
Ne yapacağımı biliyorum. Sadece el pompasını almam gerekiyor. Bakın. Şimdi dünyanın en büyük balonunu şişireceğim. Harika bir fikir. Çok güzel çıktı. Onu çubuğun üzerine koyacağım ve kendime bırakacağım. Ben de kendime böyle bir balon isterdim. Ama o benim değilse ondan kurtulmam gerekecek. Üzgünüm Polly. Bunu sana hatırlatacağım Kate. Al bakalım. Of ya, neredeyse vurdum. Tamam, hesaplaşma saati bir gün gelecek. İyi ki şimdi değil. Sonuçta yapacak daha önemli işlerim var. Çok fazla sakız yemem gerekiyor. Polly, buna bakmana izin veriyorum. Sanırım uzun süre beklememiz gerekecek Kate çok yavaş. Vay canına bak, balonu şişiriyor. Sonunda telafi edebileceğim. Ne yaptın Polly? Çok iyiydim ama. Sana karşı senin yöntemini kullandım. Hayır, sanırım yanlışlıkla kaşlarımı kopardım. Onları derhal yerine yapıştırmam gerekiyor. Umarım onlardan daha sonra normal görünecekler. Yürümeyi bırakın. Tom, yapacak çok işim var. Şaşırtıcı ama bu sefer sana katılıyorum. Bu kadar çok sakız yemeğim çok zaman alacak. Bunun bu kadar zor olduğunu düşünmemiştim. Terledim bile ve çenem zar zor hareket ediyor. Sanırım balonu şişirebilirim. Başarıyorum. Tom dur, bu artık çok fazla. Oh, hayır, patladı. Sanki bomba patlamış gibi. Nasılsın Tom? Hareket edemiyorum, masaya yapıştım. Geleneklere göre ben başlamalıyım. Vay canına Skittles. Bu sakızdan bile daha iyi. Bakalım Kate ve benim nasıl porsiyonlarımız var. Yeterince şekerim var.
Benim de kocaman bir kulem var. Bunların hepsini sayamıyorum bile. Polly her zamanki gibi şanssız. Ne kadar kötüsünüz. Neyse bir gün ben de şanslı olacağım ve o zaman kesinlikle sizinle paylaşmayacağım. Of ya, ambalajın içinde sadece bir tane şeker var. Nasıl ama ya? Her anın tadını çıkarmak için çok yavaş yemem gerekecek. Şeker bitti. Ne yazık. Neye güveniyordun ezik? İşte benim porsiyonumu uzun süre için uzatabilirim ama bunu yapmayacağım. Bu kadar çok şekere sahipken neden az yemeliyim? Hmm, nefis. Aynı zamanda ekşi ve tatlı. Bu hoşuma gidiyor. Dur, bir şey buldum. İnanın bana, planım sizi şaşırtacak. Bunu gerçekleştirmek için tüm şekerleri paketlerden dökmeniz gerekecek. Ama buna değer. Bunu yapmak için biraz zaman ayırmaya hazırım. Hazır, devam edelim. Şimdi şekerleri renklere göre sıralamam gerekiyor. İşte böyle. Bu kadar heyecan verici olduğunu düşünmemiştim. Tamam, neredeyse işim bitti. Bakın ne kadar güzel çıkıyor. Bir tane alabilir miyim? Harika, Tom hiçbir şey fark etmedi. <laughs> Öyleyse birkaç şeker daha çalabilirim. Ne kadar kurnazım. Şekerlerimin nereye gittiğini anlamıyorum. Sanırım daha fazlası vardı. Polly, hepsini sen yaptın. Şimdi sana bir şey vereceğim. Bu fare kapanını burada bırakacağım ve onu şekere kaplayacağım. Böylece hiçbir şeyden şüphelenmeyeceksin. Takviye zamanı. Aa, hayır parmağım. Fare kapanının burada ne işi var? Sanırım onu kırdım. Tom, bunun hepsini sen düzenlediğini biliyorum. Şekerlerimi çalmana gerek yoktu. Bu arada onları zaten renklere göre ayırdım. Şimdi her rengin tadını ayrı ayrı çıkarabilirim. Aç gözlü. Birkaç tane şeker aldım. Ne var ya? Sorun değil Tom. Şimdi görürsün sen. Bu ne? Polly? Büyük bir vantilatör. Of ya, tüm şekerlerimi havaya uçurdun. Benimkilerin yerinde olması iyi bir şey. Onları tatmak için sabırsızlanıyorum. En baştan başlayacağım. Bakalım içinde ne var? Hmm, ne kadar lezzetli görünüyor. Çeşit çeşit tatlar. Hepsini bir anda tatmak çok güzel. İlk paketi bitirdim. Diğerlerini açmanın zamanı geldi. Ya şekeri masadan alırsam? Belki bu daha rahat olur. Evet ya, fena değil. Devam edelim, bayıldım. O kadar iştahım var ki şimdi onu tatmin etmek zor olacak. Tamam neyse, bu çok uzun sürecek. Telefonda oturabiliriz veya popet oynayabiliriz. Belki de parmak üzerinde savaşabiliriz. Tamam, artık yapamıyorum. Karnım tamamen tıkanmış. O zaman biz yiyeceğiz. Daha neler, kendim hallederim. Ne yapıyorsun Kate? Neden bu kadar çok tabağa ihtiyacın var? Hmm. Sabırlı olmalısın Tom. Yakında her şeyi öğreneceksin. Şekerleri ne kadar güzel koyduğuma bakın. Şimdi onlara Sprite dökmemiz gerekiyor ve gerçek bir mucize göreceğiz. Tabakta bir gökkuşağı olacak. Yine de neden açıklıyorum? Şimdi her şey zaten netleşecek. Başladı. Bakın.
Bunu nasıl düşündün? Sihirli görünüyor ve gerçekten bir gökkuşağına çok benziyor. Sana söylemiştim, boyalar birbiri ardına güzelce yayılıyor. Harika. Bu sefer ilk ben olmak istiyorum. Bu da ne böyle? Daha önce hiç bu kadar küçük patlamış mısır görmemiştim. İtiraf etmeliyim ki ben de azaldım. Gerçi bu Tom'unkinden daha iyi. Sonunda şans bana gülümsedi. Bunun olacağını biliyordum. Ne kadar büyük bir kaba patlamış mısırım var. Harika. Şimdi seni kıskanıyorum Polly. Zavallı tağlarımı yemem gerekecek ve ağlamam gerekecek. Belki benim numaram durumu kurtarır. Ne yapıyorsun Tom? Bence bir çeşit saçmalık yapıyor. Hiçbir şey anlamıyorsunuz. Küçük porsiyonu bile güzelce yenmesi gerekiyor. Çatal ve bıçak alacağım. Gerçek aristokratlar böyle yapar. O kadar küçük bir taneyi kesmek o kadar da kolay değil. Ama ben yiyeceklerle nasıl davranacağımı biliyorum. Anlaşıldı, bilerek zamanı uzatıyorsun. Sadece görgü kurallarının ne olduğunu biliyorum. Görünüşe göre bazen onları unutuyorsun. Ön yargı umurumda değil. Patlamış mısırının tadını çıkaracağım. Biraz olsa bile. Bakın ne kadar çevireyim. Vay canına, bunu yapabileceğini bilmiyordum. Görünüşe göre hepsi bu kadar. Hayır, bir tane daha kaldı. Süper. Onu tatlı olarak yiyeceğim. Bunu göreceğiz. Patlamış mısırım nereye kayboldu? Tom, ne yapıyorsun? Tom Gate'i parmağının etrafında doladı. Kendi aranızda halledin. Benim yapacak daha önemli işlerim var. Bir sürü patlamış mısır yemem gerekiyor. Ne kadar tatlı ve çıtır çıtır. Bu anı ne kadar zamandır bekliyordum. Sonunda sizi geçtim. Şans aklını almış Polly. Ama yine de her şeyi görebiliyorum. Patlamış mısırımı çalmaya çalışmayın. Bu kadar çabuk geri adım atmaya alışmadık. Ne yapacağımı biliyorum. Özel elektrikli süpürge patlamış mısır çalmama yardımcı olacak. Harika. Tom yine mi? Patlamış mısırımı hemen geri ver. Bu daha hiç bir plandı. Aferin sana Tom. Hadi yiyelim. Ağzına patlamış mısırı yakala Kate. Ne yaptınız siz? Bu çok çirkin. Başlamaya hazırım. Süt ve Oreo kurabiyesi lezzetli görünüyor. Ancak porsiyonum küçücük. Onu göremiyorum bile. Harika, yine şanslıyım. Bu ne kadar güzel. Şans hakkında ne biliyorsun Polly? Şuna bak, benim porsiyonum muhteşem. Tom da basic. Dikkat et. Senin yüzünden kurabiyelerin düşebilir. Bu iyi olurdu. Benimle dalga geçme. İnanın bana, küçük porsiyonumdan bile zevk alabileceğim.
Hmm, bu kurabiye çıtır çıtır ve sütlü tat onu mükemmel bir şekilde tamamlıyor. Oh hayır, kurabiyeleri bardağa düşürdüm. Acilen onu almam gerekiyor. Yoksa yumuşar. Ama elim kaymağa girmesine hiçbir yolu yok. Ne düşünsem biliyorum. Sadece sütü içmem gerekiyor. O zaman kurabiye dibinde kalacak. Sanırım onu yuttum. Şimdi sıra bende. Umarım kurabiyemi bardaktan çıkarmak zorunda kalmayacağım. Vay canına, içinde ne kadar fazla dolgu var. Böylesine bayılırım. Çok kremsi ve hamur çıtır çıtır. Of ya, kurabiyem de bardağa düştü. Bakalım bundan nasıl çıkacaksın Polly? Ya bununla hiçbir şey yapmasam? Kurabiyem sayesinde sütüm çikolatalı oldu. Harika değil mi? Daha fazla kurabiye eklemem gerekiyor. Ve her şeyi iyice karıştırmam. O zaman lezzetli bir çikolatalı kokteyl olacak. Neredeyse bitti. Geriye kalan sadece sallamak. Gerçekten lezzetli bir şey olacak mı? Şimdi göreceksiniz. Tarifimde hiç şüphem yok. Çok lezzetli görünüyor. Bunu denemek için sabırsızlanıyorum. Görünüşe göre Polly haklıydı. Planı işe yaradı. Size söylemiştim. Şimdi bakın ve tekrar edin. Hmm, nefis. Kurabiyeli çikolatalı süt. Bunu pipetle içmek istemiyorum. Hepsini bir kere de istiyorum. Harika. Bu kokteyli hatırlamalıyım. Görünüşe göre sadece bir tane ben kaldım. Merak etmeyin, uzun süre beklemeyeceksiniz. Çabucak işi bitireceğim. Ve ellerinizi bana çekmeyin, uzatmayın. Onu kendim yiyeceğim. Tüm kurabiyeler bardakla süte gidiyor. Vay canına, ne kadar büyük sıçramalar var. Bunu beklemiyordum. Ama kurabiyeler çabucak bardağa girdi. Erken seviniyorsun Kate. Yine de seni rahat bırakmayacağız. Afiyet olsun. Ne yaptınız siz? Her tarafım süt ve kurabiye oldu.